Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Gökhan Ateşeli agamızı yakaladık. Ee, biraz muhabbet edelim dedik. Ee, hoş sohbet bir insan. Siz de seviyorsunuz. Daha önce e, neler yaşadı bu arıcılığa, arıcılıkla alakalı şu Ramazan günü az oturalım bir muhabbet edelim dedik. Aga hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar, kolay gelsin.
Başla aga.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Arıcılığa başladığımız yıllarda eski çağlardan.
Başına geçen ilginç olaylar var mı?
Ya baş, şey var canım, olmaz mı ya? Şimdi arkadaşlar bir yerden yirmi beş tane kovan aldı. İstanbul'dan bir arkadaş yirmi beş kovan aldı.
Buraya mı geldiler, Yalova'ya mı?
Ha, ha, buradan aldı. Yalova'dan aldılar arıları.
Hı hı.
Arılığa getirdiler, koydular. İşte biz de gelip gidiyoruz işte, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi bir açtık, her gün düzenli kovan açılır. Yani kapalı bakılıyor. Yani artık bala az bir zaman kalmış.
Senin acemilik dönemlerin.
Tabii tabii acemiyim o zaman.
Arıcılığı biliyor muydun o zaman?
Yok be, nerede bileceğim ya. <laughs> Esenköy'e Esenköy'e inmeden, yokuş inmeden sol tarafta yaşlı bir abi vardı. Arif Aga sağ olsun. Bir arı soktu işte. O zaman başladık işte arıcılığa. Bir arı soktu, arıcı olduk işte.
Ne oldu? Beni şey beni sokan arı hangisiydi diye mi aramaya başladın?
Ya, ha ya bu bulduk işte arıyı.
Oradan mı başladın? <laughs> Ee?
Abi baktık kovan meme yapmış. Tabii şey, onlar yani YouTube'dan akşamları seyrediyoruz biz.
Hı.
Mesela o zamanlar Ali Türk'ü çok takip ederdik. Ali Türk vardı o zaman. Birkaç da Fransızlar falan var.
Şeyde dama, damacana damacanada arı yaptığı zamanlar mı?
Onları seyret, takip et.
İnver şurupla beraber o dönemler.
İmber Şurup işte falan. O zamanlar biz Ali Türk'ten şey almıştık. Ana arı almıştık arkadaşlar.
Hı hı. Dam, damacanayı kovan olarak kullanıyordu bir ara.
Yok, onu bir görmedim ben.
Hı hı.
O zaman ben şeyim, yeniyim tabii. Bir şey de bildiğimiz yok. Memeyi gördü abiler. Bir tane beş çıtalık ruşete koydular abi. Bir kenara koyduk ama arıyı hiç.
Hı hı.
Ya bal bitene kadar biz arıyla hiç ilgilenmedik ama hiç ilgilenmedik. Abi biz o zaman bir arkadaşta iki yüz tane arı var. Bir arkadaşta da işte yirmi beş tane arı var.
Hı hı.
Biz hepsini sağdık.
Hı hı.
Çıtalarını koyduk, düzenledik. Artık düzenlediysek tabii.
Hı hı.
Yaptık ettik. İşte çadır toplayacağız artık bilmem ne falan filan. Ya dedim şu küçük ruşet var dedim ya, ona bir bakalım dedim. İçinde ne var ne yok, ne oldu, öldü mü kaldı mı arı falan. Ya bırak, yaşıyorsa kendini kurtarsın dediler.
Yani meme koyup bıraktığınız.
Ha memeli kovan. Ya bırak falan filan yaptılar. Meme miydi değil miydi hatırlamıyorum. Kaç sene geçti aradan, yanlış olmasın. Belki ana verdik. Onu bilmiyorum. Aa, ben gittim abi bir açtım. Bu beş çıta ruşet, dört buçuk çıta bal var.
Ve arılığın içindeki kovanların üstlerinde kapaklarında yazı var. Çok güçlü kovanların üstüne Speedy Gonzales yazıyoruz. He-Man yazıyoruz. Mandrake yazıyoruz.
Niye?
Ya arılığın içinde kovanı çok ko- bulmamız kolay oluyor.
He, tarif, tarif ediyor ya.
Numa, e, tarifi kolay oluyor. Şimdi hepimiz takip ediyoruz işte.
<laughs> İki, iki yüz kovan olan yerde.
Ha, takip ediyoruz arıları.
<laughs>
Şimdi Speedy Gonzales dedi ama bir yumurta atıyor.
He.
İzmir arısı, acayip Muğla arısı. Ya böyle bir şey yok ya. Acayip işte yazdık arı Speedy Gonzales koyduk.
E, bal alabildiniz mi ondan?
Hı?
Bal alabildiniz mi ondan?
Aldık ya altı yedi kilo falan bir bal aldık. Kaç sene geçmiş şimdi.
İyi, yeter, Allah bereket versin.
Ya, ya. Abi ruşet o beş çıta ruşet abi. Dört buçuk.
Ge- gerisi çamda inşallah.
Ha, Çam'a da gittik. Orada da bir macera yaşadık.
He.
Abi o ruşetteki arı dört buçuk çıta bal koymuş abi.
Sonra? E.
Hiç yok. Bak kovanda üç kilo falan aldığımızı farz et. Ya da iki buçuk kilo bal aldığımızı farz et.
Hı.
on küsür kilo bal aldık biz o arıdan. Abi
Akım ne kadar sürdü tahminen?
vallahi arıyla bizi ya bir ay falan sürüyordu. Biz başlardı bir ay sonra yani ya Haziran'ın onunda başlasa, beşinde başlasa bir Temmuz, üç Temmuz'da biz sağ, sağıyorduk.
Hı hı.
Bizde bekletme yok.
Yani demek ki gücüne göre tam e, yavrulama alanı tam e, full- fullenmek üzereyken,
Ya şöyle söyleyeyim. Bir he, ya bir ya ka- kapalıları var, memesi de var, her şey var.
kapanmak üzereyken tam tam oğul vermeye hazırlık yani.
Ya önemsemedik biz onu, attık bir köşeye.
Bir on beş gün kalsa herhalde demek ki bir oğul verecek pozisyona geliyor herhalde.
Şimdi düşünüyorum o kovan neydi? O kovanı düşünüyorum. Bir abi sütçüsünün yanında yavru sütçü yani acemi sütçüsü var. Mumcusunun acemisi var.
Hmm.
Polencisinin acemisi var. Tarlacısının acemisi var. Yani kovan aktif. Hiçbir sorun yok.
Arkadan geliyor sürekli.
Varroa mücadelesi yok.
Nesil geliyor.
Her şey, hiçbir problemi yok.
Hı hı.
Çünkü kovanın içinde düzeni kırılmamış. Ya bir nesilde bir kırıklık yok.
Hı hı. Oturmuş yani.
Oturmuş kovan. Abi yirmi çıta arıdan fazla getirdi ya arı.
Yani evet.
Fazla getirdi.
Şeye vurduğun zaman
E fazla getirdi. Ya şimdi adam diyor ki oğul çıktı. Ya bu oğulun çıkma sebebi kovanda bir kırıklık var abi. Mumcularda mı iş yok? Kırıldı mı ya hayvan kırıldı mı? Sütçü mü kırıldı? Neci kırıldı? Bir şey kırıldı ki
ya da çok fazla erkekle beraber çiftleşmiş, değişik, uyumsuz.
bir, bir, şey, bir şey oldu, bu kırıldı ama sebebi kovanda bir düzensizlik var. Yani hiyerarşide bir sorun varsa oğul da çıkar, hastalık da çıkar, aklına gelecek her şey olur. Ya bir tugay düştü, tümen diyorsun, hepsi düzgün hareket ediyor.
Hı hı. Anladım.
Arı da öyledir yani, her şey öyledir. Ha, varroa mücadelesi yapılmış, aç kalmamış. E bitti abi bak ya ruşet diyorum ya, her zaman söylerim. Abi beş çıta ruşetle çalış ya. Abi fazla bal getiriyor. Sıkıntı yok ya abi. Nesilde düzgünse getiriyor abi. Niye yirmi çıta yapıyorsun ki? Ha yirmi çıta abi.
Oğlunu nasıl önleyeceksin? Önüne ana ızgarası mı takacaksın? Ne yapacaksın?
Neyi?
Şeyin şey, he, aralıkta olduğun zaman her gün.
Ya bakarsın canım ona bir şey değil. Aralıkta bakarım. Tabii ben aralığa gidersem.
Tabii tabii senin gibi e, ruşeti koy bir ay sonra bir daha git.
He.
<laughs> <laughs> Vallahi hastayım senin bu genişliğine ya.
Evet. Ben, ya dört, dört aydır arıya gidiyoruz mu?
<laughs> Ya hani hani dün gidiyordun sen kendi aralığına.
Ben gidiyorum mu? Ya yağmur vardı, caydım.
Ne oldu? Ne oldu? Yarıya kadar geldin geri döndün.
Yağmur vardı. Ya şuraya kadar geldim, hatta sana telefon açtım.
Vallahi ya.
Neredesiniz?
He.
Görevdeyim dedi. Hadi be dedim be, dön geriye. Bak yarın gideceğim nasipse.
İyi iyi inşallah.
En son gittiğinde varroa ilacını verdiğinde döküldü mü bir şey?
İnş... Bilmiyorum ki daha sen gidip bakacaksın tepsisine.
Ya ben malımı tanıdığım için ise bir şey düşmez abi.
Ben tepsiyi ka- vur ben vurdum dedi. Tepsisini taktım.
He?
Gider bakarsın artık, daha ne diyeyim ben sana.
Hala tepsi duruyor mu?
Tepsisi duruyor.
Vay canım ya.
Say- sayacaksın kaç tane varı olduğunu bak. Ben saymıştım hiç yoktu.
Vay, ben saymam abi.
Ona göre.
Ben bir tane gördüm mü başlarım abi, şans yok.
E, bir- tamam da e, kaç tane e, döküldüğünü say da bir yazalım.
Yo yo yo, benim öyle bir huyum yok. Saymam ben abi. Ben de
Tamam say da arkadaşlar baksınlar işte daha şu kadar.
ha, o sayarız canım. Hani.
Say da diyelim ki şu kadar çıktı diye.
Onun be, belli bir oranda şey var ya. Dellal söylemişti bana. O dedi yedi tane düşerse şu kadar oluyor falan.
Ya.
Niye ben saymadığımı söyleyeyim. Ben her hafta düzenli red, varoret vurduğum için. Ben on beş yirmi gün boşluk bırakırım, bir daha vurduğum için.
He. Dört aydan oldu. Kaç kere vurdun red?
Bir kere vurdum işte, o da kışı çıkardı geldi abi.
Bir kere. E, Bir, bir, ke- bir kere de ben vurdum iki.
O da kovanı sana deneye bıraktım da bak ilgilenmiyorum. Top sende. Açıyorsun <laughs> bakıyorsun kekine. Senin sayende bakıyorum üç kapalı tamam diyor.
Of of.
Yeter diyor. Hatta yarın bir gün de beş litre bir tane tasa şerbet koy diyebilirim yani.
Ben, ben bence sen bir tane Japon kovanı al. Japon kovanı dört santim.
He.
Şöyle kare şeklinde on beş santim yükseklik.
Hı.
Üst üste koyalım. Sen arıyı içine at.
Hı.
Kendi kendine petek balı yapsın daha iyi yani.
E ne öyle diyor? Ya bu sistemin aynısını ben geçen sene kendi aralığımda yaptım.
Ha? Üst en, en üstüne de ben gider arada sırada red sıkarım.
Bir litre şerbet verdim. Zaten öyle olacak. O denek onu.
<laughs>
Bak kendi aralığımda o arıya kendi tekniğimle yaptım, kışlattım arıyı, çıkardım. Bir kilo şerbet verdim.
He.
Kestane balına kadar üstünden kekini eksik etmedim. on beş kilo bal aldım. <laughs> Hiç şey yapmadım arıya. Bak arı kendi kendine yürüdü.
Bir senin bak ş- e, se- senin Samanlı'da e, o zaman dokuz kovan mı vardı?
Bak kendi yürüdü. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece ilacını yaptı. Hmm.
dört kovan mı vardı? Yanlış hatırlamazsam.
Ha vardı. Hı hı. Vardı orada bayağı.
E, sana sana soruyordum gene Temmuz kıtlığı oldu.
Hı.
Temmuz, Ağustos kıtlığı oldu.
Hı.
Sen arıların üstüne birer tane kek yatırmıştın. Başka bir şey yok.
Yok hiç. Ben de kendi hiçbir şey yok abi.
Ne su ne şey ne şurup.
Hiç. He.
E, sonra püren pürende iş yaptılar sonbaharda.
Ama şey abi plan ama bak bizim Samanlı'nın bir özelliği var. Samanlı'da ne var abi? Bak kendim biliyorum. bir Temmuz'dan sonra çiçek balı geliyor abi.
Temmuz Temmuz'da ama önce bir polen kıtlığı oluyor.
Geliyor abi. Ya olur canım, o kadar olacak.
Bir ortalık yanıyor.
Ha, o normal.
Ağustos'ta <laughs> buğday başakları dökülüyor.
Normal.
O ya da tepede arıcık. İşte o zaman diyoruz ya
Evet, Te- Temmuz, Ağustos bir yanık <laughs> geçiyor.
üç su işte dört, dört su bir şeker ver dediğimiz zaman o zaman işte tepede güneş ver.
Önemli olan o işte, ona müdahale etmek. Bir su, be- bir su beş şeker. Şey e,
Yok pardon dört su bir şeker ya da beş su bir şeker vereceksin.
yok.
Ya beş litre su.
Bir şeker beş su. Bir şeker beş su.
Ha öyle siz de öyle diyorlar. Öyle.
E, bir şey <laughs> şey şey yok ama orada.
Siz, siz akademiksiniz ya siz farklı konuşuyorsunuz. Abi beş litre suya dört litre suya bir, bir
Su yok orada. Su kaynağı yok. Temmuz Ağustos'ta su kaynağı sıfır.
işte var aşağıda var canım ben biliyorum.
Kesiliyor ama su. Bir
İşte biz o zaman diyoruz ya yani suyunu fazla verirsen arı suya gitmiyor.
işte e, suya
Ne oluyor bu sefer? Onu serinleyen hayvan kanat çırpmıyor, etmiyor, kırılmıyor, etmiyor. Arı çıkıyor bala çalıyor.
o, o sıcakta o, o sıcakta su ihtiyacı var.
E tabi bol su veriyoruz.
Doğru. Onun arının tek ihtiyacı su.
Evet tabii biz o karşılıyor. Ve arı yürüyor.
Yani limonata modu.
Ha, ha, ha.
İçine bir de limonata kattın mı al sana limonata işte.
Ya ben öyle limon limon suyu falan hayatta atmam ya.
Bildiğin limonata yani.
Yani ben hiç yapmam onu ya. Hiç öyle ben ben arıya bir kere vitamin dahi vermişliğim yoktur ya.
Ama şeyi tamam da e, limon da şey yapıyor, pH'ını düşürüyor ama.
Neyin suyu mu?
Sindirimini kolaylaştırıyor. Tabii hem suyun hem şeyin.
Ben, ben hiç bilmem abi. Bu hayvan kaç milyon yıldır yaşıyor kardeş.
E, hem suyun hem şurubun.
Eskiden yani suyun pH'ına mı baktı hayvan ya?
Ya e, diğer türlü e, şey yaptığın zaman, normal şurup verdiğin zaman üç gün invert etmek için uğraşıyor kursanda.
Hı. Artık yapacak bir şey yok, onun sorunu. Onu da ben düşüneyim ya. Onu da mı ben ayarlayacağım ya?
Ya- Yani az da yardımcı ol yani. Bu, bu kadar da turist Ömer gibi.
Ya ya ya. Ben bak varosunu yaptım mı kardeşim? Yaptım.
Tamam yaptın.
Bitti mi?
He.
Bitti. Hastalığı var mı?
Kovanda nemin de yok.
Yok. Hiçbir şeyim yok. Altı açık.
Sağlı solu strafor da yok. Üst yalıtımı yok.
Evet. Hiç ya, benimki özeldir abi.
Altı açık. Terelelli. Şimdi he, çarş, çarşamba günü soğuk geliyor.
Yok bak bak. Laylon var mı? Var. Üstünde çuval var mı? Var. Kapak ya bir şey olmaz öyle. Kapak var mı? Var. Abi dört tane kek koymuşum. Bak dört tane kek koymuşum.
He.
Abi dört tane kekin zaten üst üste koymuşum ki arının salkımının üstüne geliyor. Zaten hiçbir şey olmaz.
Tamam biliyorum ben ne yapmak istediğini anladım zaten.
Hiçbir şey yok abi ya.
<laughs> He.
Ne yalıtım sor. Bir de arı...
Kekin altına yanaşsın, kekin altına oradan yesin.
Ya ya bak ya halletsin abi.
Tırmalasın bakıcı arılar değil mi?
Bak diyorum bak sıkıştırmamışım.
İyi.
Niye? Zaten balla sıkıştırdım arıyı. Ha şimdiki bu kovanın tek bir sorunu var. Onu söyleyeyim.
Ne?
Bu, bu ayın on beşine, Nisan'ın onuna on beşine kadar kovandaki bütün balları almazsam, arıyı komple sıkıştırıp iki duvara sıkıştırmazsam o arı var ya çok fazla yürümeyecek.
E niye?
Çünkü arı şey geçiyor, doğadaymış hissediyor kendini.
Ne neredeymiş?
Doğadaymış gibi hissetmeye başlıyor kendini.
Yani ağaç kovunda gibi.
Ya o, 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 o moda geçiyor bu sefer kendi ihti.
Niye?
Yok balı var, her şey var, hayvan diyor ki ben yani e, rolantiye alıyor ama o
Rölantiye alıyor kendini. Ha yu- şey yumurtlama ihtiyacı hissetmiyor.
hissetmiyor.
Doygunluk alıyor.
Aha.
Ha kışlamam kışlamam adına geçiyor.
Ama he, onları alıp da sıkıştırdım mı, hafif biraz böyle zoru gördüm mü şerbeti başla.
E ha, aç bırakacaksın yani.
Ha, yok aç bırakmam. Vermeye başlayınca bu sefer ne yapıyor? Arı ulan diyor ne oldu diyor. Başlıyor çalışmaya. Bu sefer alıp petek atıyorum bilmem ne atıyorum.
E, Peki balları alıp ne yapacaksın? Nereye koyacaksın? Saklayacak nere, nere var?
Saklayacağız tabii canım ya.
Nereye?
Sağacağız, yiyeceğiz abi ne yapalım. Ya da Mürşit abiye götüreceğim bir kek yapacağız. Yaparsa hala kek yapıyorlar.
He, kek kek yapıp polenli keke.
Aha, bende polen var ya.
Yüzde üç beş polenli kek salla üstüne diyorsun.
Yüzde üç mü ne ya? Ben de ne kadar polen varsa <laughs> doldururum.
Ya Maşallah maşallah. Zaten var. O dönemde değil, sonbaharda ver onu.
Vallahi abi ben de ya fa- abi fazla bir şey söylemiyor.
Atom atom yapacaksın sen yani. Yarısı polen, yarısı pudra.
Ben şimdi on kilo bala en az elli kilo un pudra attıracağım zaten. Ben oradan mesela altmış yetmiş tane kek çıkartacağım.
E tamam, normal.
O kek artık ya, ya sonbahara <laughs> kadar gider o.
Sonbaharda dayayacaksın.
Bak besleme sıkıntım yok abi.
<laughs> Yani şurupsuz, şurup vermeden sadece kekle beraber hem yavrulama, yani şurup vermediği için vermediğin için yavrulama alanı daraltmayacaksın.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Yapar abi, sıkıntı yok. Tabii tabii tabii.
Arı hem yavruya açılacak.
Tabii tabii. Sıkıntı yok.
E, şurup da vermediğin, şurup masrafında yok.
Göreceksin ya bak. Hiçbir sıkıntı. Bak göreceksin arı orada ya. Bak bir şerbet vermeyeceğim abi.
Mer, Mera'dan aynı samanındaki sistemi yapacaksın yani.
Tabii tabii. Kendi başına yiyorsun.
Mera'da, merada kıtlık da olsa direkt oradan yiyecek. Ne yaparsa yapsın.
Yok aç bırakma. Sıkıntısı yok. Bak ne diyorum sen? O kovanı orada kendin göreceksin. Hiçbir şey yapmayacağım. Hafta sonu gideceğim. İlacını sıkacağım. <laughs> Kek bittiyse kekini koyacağım.
<laughs>
Arkadaşlar görsün.
Başka bir şey yok.
Hiçbir şey yok abi, karışmayacak.
O kadar.
O kadar. Görecekler ya bak arı bala girdi mi, balı getirip getirmediklerini görecekler abi.
Yok ben e, şahidim. Bizzat <laughs> zamanında şahidim.
<laughs> Abi bak tekrar söyleyeyim.
Evet.
Abi hastalık yok.
Ben kıt, ben kıtlıkla uğraşırken orada üç günde bir araya gideyim aman aç kalmasın diye.
Ben keki koyar yürürüm. Abi bak ne diyorum?
Tövbe bismillah.
Bak söylüyorum. Varroa yok mu abi? Mücadele edildi mi? Yoğun polen akımından bak. Bir, bir şimdi burada Ballı Baba açarken Yalova'da Ballı Baba açıyor değil mi?
Tamam.
Ballı Baba'dan önce abi arı tok ise tok mu?
He.
Nosema yok. Bak ne diyorum sana?
Tamam.
Polenden önce arı toksa yok.
Doğru. Nösema olmaz eğer karnı toksa.
Olmaz. Sonbahar yok. Abi ne zaman olur? Sen geçen seneden kahverengi petekleri kışlatıp bırakırsan, kovana verirsen abi zaten nosema kışlık her şey var.
He. Otomatik üstünde küf, bakteri her şey geliyor zaten.
Ne olur asla arıyı bitirirsin.
Yani kabarmış da koyuyorsan arının ayak basacağı yerde dursun diyorsun.
Yani problem abi benim için o problem. Ama Ballı Baba'dan önce polen geldi mi?
Tamam.
Bab- geldi. Ondan önce arı tok mu? Tok. He, varovajını yaptım ya. Be abi karışma arıya. Ya bırakın hayvan kendi işini kendi yapsın. Ha sen sütçüsün, ona göre bakım yaparsın. Beslemesini yaparsın. Ana üreticisin, o ayrı. Balcıysan yapacağın sistem farklı. Mesela bakacaksın o ne zaman açıyor, bu ne zaman açıyor. Ona göre bir düzenledin mi? Ya bak on iki kilo on beş kilo net bal var. Bak o arıda on beş kilo sadece sen ne göreceksin ya? Hiçbir şey yapmadığım arada sadece kek.
Sonbaharda gelen püren balı.
Ya işte o yok, balı getirecek. Ben ona petek petek veririm canım ya. Yürürse yapacak bir şey yok. Yürür de yani. Ona petek metek vereceğiz. Bak varareti veriyorum.
Tamam.
Vararetin içinde ne var?
Formik asit var. Bir de aromaterapik yağlar, karışım bilmem ne.
Başka ne var? Yok, bir tane oksit asit yok mu içinde?
Yok, oksalik yok. Oksalik, e, oksalikle ben karıştırıyordum. İkisini bir.
Ha, formik asit mi var sadece?
Formik asit var sadece, bir de aromaterapik yağlar var.
Heh, tamam. Bunların içinde
Yani içinde ne var, hangi yağ var yazmıyor zaten.
tamam. Bu
yüzde dört nokta yirmi beş formik asit var.
tamam. Bunun içinde peteklere zarar verecek bir kalıntı var mı?
Onu iyi biliyorum. Yazıyor çünkü. He. Ee, yok.
Yok. Yok.
Görüntüde yok.
Yok.
Yani pete, peteğin üstünde dursa bile on beş gün sonra zaten uçar gider.
Şimdi petekler sağlıklı mı? Bak, petekler sağlıklı.
Petekler sağlıklı.
Bir sorun mu? Varroa var mı? Yok. Polen öncesinde açlık var mı? Yok.
Yok.
Bilmem ne yok. Abi doğa ne verdi? Verdi. Bitti abi. Konu kapandı. Ha, diyebilirsin ya ben arım benim yedi çıt oldu, yedi kapalım var, artık ben ne yapacağım? Havada sıcaksa ikiye beşe dokuza birer tane temel petek atarsın. Bu, bu, bu şeycilerindir.
Tamam, oğul önleme yaparsın.
Arı satıcıların tekniğidir bu. Bunu arı satıcıları yapar.
Hızlı yürütmek için.
Aklınızda. Tabii tabii satacak ya adam.
<laughs>
iki dakika iki beş dokuz tak yedi çıtaya iki beş dokuz yapar.
Önce önce beşi kabartıyor. Oraya bir yavrulama alanını birleştiriyor orada.
Yok, ikiye beşe dokuza direkt koyar.
Yok hayır, e, ortadaki beşte e, aleykümselam. Ortadaki beşte e, önce beşi kabartıyor. İki yavrulama alanının ortasına denk geliyor ya.
Hı.
Sağ, yani koyduğu temel peteğin sağ tarafında şey var, e, yavru var. Sol tarafında yavru var. Ne yapıyor? Sol taraftaki de sağ taraftaki de ilk önce o peteği kabartmaya uğraşıyor. İki taraftaki yavrular da üşümesin diye.
Vallahi abi ister ikiyi önce kabartsın, ister dokuzu kabartsın. Onun kendi bileceği iş. Ben ona karışmam. Arı on çıta mı oldu? Bak on tane kapalım var.
Hı. Tamam.
Abi iki, beş, dokuz. Yine yaparım. üç tane kapalı yukarı atarım. İster sağa, ister sola, ister ortaya. Nereye ne ar koymak istiyorsan.
Bir de e, geçen sene fark ettim. Mürşit abi e, kat atarken e, bir, bir yöntem yapıyor. Şimdi biz Samanlı'da seninle beraber tünel sistemi attık ya kat ortadan.
Hmm, hmm.
E, şey sen straforla ayırla, straforla ayırmamıştın. Ben de ayırmamıştım. E, ortadan e, birleştirmiştik yukarıya Dadant koloni yönetim sistemi gibi yapmıştık ama Dadant koloni yönetim sisteminde alttakileri sıkıştırıyorsun, üsttekileri de sıkıştırıyorsun straforla beraber.
Hmm. Hmm. Hmm.
Biz straforla stra sıkıştırmadan direkt yukarıya atmıştık. Sonra e, seninkiler kurtarmıştı, benimkiler Temmuz'da yavru çürüğü olmuştu. Şey alttan hava cereyanı yukarı çıkıyor.
Çok, çok, çok üstüne düştüysen olmuştur. Çok üstüne düşme. Tembel bir arıcı ol.
<laughs> Evet, diyorsun.
Bak bak çok üstüne düşersen sıkıntı.
<laughs> Ondan sonra şimdi Mürşit abi geçen sene e, o yoğun polen akımında, Temmuz'daki yoğun polen akımında e, arıyı her hafta düzen veriyoruz ya üçüncü kata atarken.
Hayvanı rahatsız ediyorsun sen. Hmm. Hmm.
Üçüncü kata atarken bir şey fark ettim. E, bir ile ona erkek çerçevesi girdi. bir ile ona erkek çerçevesi girdi.
Hmm. Hmm.
iki ile dokuza ballı polenli çerçeve koydu.
Hmm. Hmm.
E, üç ile sekize e, temel petek koydu.
Vardır bir bildiği.
Sonra aradakileri en alt katı komple şey girdi.
Ha, anladım.
Açık yavru girdi.
Anladım.
Ne kadar kapalı varsa ikinci kata dizdi. Yine ikinci katın da en sol en sağ tarafına erkek çerçevesi girdi.
Hı.
Alttakini gibi yaptı. Yalnız açık yavruları aşağı koydu, kapalıları yukarı koydu. Yani bir nevi ana ızgarasız bala yönlendirdi.
Yapar abi. O abi yıllar.
Üçüncü katı da ballı polenleri koydu.
Abi.
Ana ızgarası yok.
Abi Mürşit Hoca dediğin adam profesörlerle başa çıkacak bir adam.
Ondan sonra e, aleykümselam. Ne kadar şey varsa e, neydi onun adı? Açık yavru varsa aşağıda ya.
Hı.
Şimdi ne oldu? Yukarıdakiler e, kapalılardan patır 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 e, piramit gibi.
Piramit mi yaptı şöyle? Aha, anladım.
E, yukarıdaki e, kapalılardan günlükler doğuyor ya.
Hı.
Günlükler doğana kadar alttaki açık yavrular kapandı. Otomatikman e, arı altı dokuz oldu. Yani alttakiler komple pupaya döndü. Pupaya dönünce alttan gelen balı koyacak yer yok. Bu sefer ne yaptı? Çıktı yukarıya, e, kapalıdan çıkanların yerine bastı balı. Üçüncü kattaki ballı duvar çerçeveleri de fazlalıklar da onlar zaten elde. Onları da bal sonunda e, bal sağımında direkt arı, arıyı bölerken, kovanı parçalarken direkt onu da böldü. Artık dörde mi beşe mi?
Abi onun tekniği farklı abi. Biz onun gibi değiliz abi. Kabul etme. O farklı.
Yani şeyi de e, geçen sene onu da gördük.
Yıllar var. Babadan arıcı abi.
Yani ana ızgarasız arıyı bala oturtma.
Hı. Yapar abi o adam. Taklattırır araya yine yapar o adam. Onda bir sıkıntı yok yani. Bak şeyi söyleyeyim sana işte.
Neyi?
Bala girmeden önce, bala zaman varken günlükleri yukarı at, aşağı kapalıları koydun mu karşı? Koydun. Araya çık yukarı diyorsun yavru araya. Yukarıda arı çalışırken ızgarasız.
Izgara var mı? Tamam.
Ana yumurta atar, bilmem ne polen gelir, bilmem ne gelir. Aşağısı zaten kapalı.
Tamam.
Bala girmeye çok az bir zaman kalıyorsan günlükleri aşağıya koy, kapalılar yukarı koy. on gün içinde zaten o bütün kapı aşağıda günlükler kapanacak, yukarıdakiler açılacak.
Otomatikman terse dönecek.
E terse dönecek. Bu sefer ne olacak? Aşağıdan aşağı arı bal koyamayacak. Nereye koyacak? Yukarı çıkacak.
Aşağılar kapandığı için, yedi gün içinde kapandığı için, e, pupaya döndüğü için koyamıyor.
Tabii. Ha, yapacak bir şey yok. E, yukarı çıkacak.
Üste çıkıyor direkt.
E, direkt bala.
Yani ne oluyor? üç hafta önce mi?
Ya üç hafta artık senin onu adamın merasını bilmiyorum. Bir şey diyemiyorum. İşte bu da Antep'ten bir adam seyrediyorsa yani Diyarbakır'da bir adam seyrediyor ne diyeceğiz ha?
Yani ana ızgarasında yok yok hayır onu demiyorum. Normalde bizim biz yok yok bizim Yalova şartlarına göre konuşuyorum.
Aha.
Yani e, otomatikman e, e, ana ızgarasını normalde üç hafta önce koyuyorlar ya.
Hı hı. Almanlar yirmi bir gün. yirmi bir gün koyuyor.
Normalde biz koymuyoruz. Neden?
Aha.
Polen blokesi, yoğun nektar ve polen geldiği için sıkışma yapıyor, arı oğula dönebiliyor.
Hı.
Ondan dolayı biz koymuyoruz. Biz ne zaman koyuyoruz? Biz ana akım kestane çiçeğini görür görmez koyuyoruz ana ızgarasını. Yani e, ya altı ya altı dokuz yapıyorsun ya e, iki katın üstüne koyuyorsun.
O, oğlun sebebini söylüyormuş.
Eğer kır çiçeğine de devam edeceksen, kır çiçeği balı alacaksan, Ağustos sonu sağım yapacaksan mesela.
Neyi?
Bak oğlu söyleyeyim abi. Oğul şey bak kovanda bir yavru acemi sütçü, usta sütçü. Acemi polenci, usta polenci. Acemi mumcu, usta mumcu.
Tamam.
Tarlacıların ustası, acemisi var. Bunlardan biri kırıldı mı? Bitti.
Yani nesil kaybı oldu mu?
Kapı bak mesela Halil Bilen ne diyor? Seyretmiştim onu. Sütçü dedi yani yavru arılar dedi çok süt ürettiğinde dedi. Eğer arı sütü harcayamıyorsa dedi bağırıyor dedi. Bağırınca ne oluyor dedi. Ya şimdi heh, sıkıştık o an.
Meme dikmeye bağırıyor, başlıyor. Ya da ana arıyı sıkıştırıyor. O fazla besleme yapıyor.
Problem oluyor. Mumcuya bakıyorsun
O da o, o da gidiyor alttaki e, çanaklara, oğul çanaklarına yumurtlamak zorunda kalıyor.
bir şey yapıyor. Mumcuya bakıyorsun kovan gelişmek istiyor ama mumcu mesela tarlacılar kırıldığı için mumcular, usta mumcuların hepsi gidiyor şeye, tarlaya, kovana getirecek. E, acemi var ya, çırak mumcu.
Bek, bekçi düzeni bozuluyor.
Ne, nasıl yapacak hayvan bunu? E yapamayacak. Ya acemi. Sen şimdi bir tane acemi arıcıya şu kovanı bol desem, böl desem bölecek mi? Bakacaksan öyle.
Hmm.
Hepsi bir düzen var. Mesela polen mi? Baktın arı poleni yığmış. İşte diyoruz ya of be polen blokesi olmuş arı diyorsun ya.
Evet.
Peki onu getiren tarlacı mı? Tarlacı. Demek ki senin tarlacın var.
Evet.
Poleni, poleni gözlere koyan dedim. Hem çırağım var hem ustam var.
Tamam.
Bir sorunum var mı?
İçeriye koyuyor, bırakıyor. Kafasıyla gidiyor, gidiyor.
Ya onlar basıyorlar, hallediyorlar.
He.
Salya getiriyor, bir şeyler bir şeyler yapıyorlar.
He, bakıcı koyacak ona asidini.
Ya özel hayatlarına karışmam ben onlara.
<laughs>
Yaptı mı abi? Yaptı. Şimdi bir bakıyorsun.
Detaylı düşünmüyorum diyorsun yani.
Şimdi ben düşünüyorum. He, ben buna ben bir tane bir tane temel petek atayım. Bakayım mumcuları nasıl? Sağlıklı mı ya, mumcuları var mı? Bir koyuyorsun, küp.
Yani te- petek atmakla aslında ana arıya yumurtlama alanı açmış oluyorsun.
Açıyorsun. Bir bakıyorsun abi peteği ölmüş. Ha diyorsun ki ben polenciler çalışmış.
Hmm.
Mum sütçülerin hepsi şahane. E tarlacılar da ufak ufak başlamıştır. Çalışıyor. Bak kovan sağlam. Ha şimdi patates kovan vardır. Vurulmuş, alınmış. O kovandan kalkıp da poleni az getirmiş. O hesap olmaz. O bitmiş o. Ha baktım polen çok abi, demek ki tarlacın var.
Onu da bekleyeceksin, yirmi bir gün bekleyeceksin kovanı.
Ha, işte yok, kovanla ilgili bilgi bilgin oluşuyor.
Kendini toparlamasını. Hmm.
Ha mum, mum atmışım bir tane temel bir hop kabartmış. A, polenciler çalışıyor. Sütçülerin durumu iyi. At, yumurta attığını gördüm. E, polenciler de iyi geliyor gördüm.
Hmm.
Bunlarda bir sorun yok. Mumcu baktım. Aa tak mumu atmış şişirmiş. Abi sorun yok. E, bakıyorum dışarıdan nektar da getiriyor. Abi bu kovan normal sağlıklı bir kovan. Var oreti vur abi ya da sen bildiğin ne vuruyorsan. Vur abi bitti. Bak çok küçük püf noktası.
Başka bir şey yapma diyorsun.
Ya abi yok gerek yok ya olay bitmiş abi. Bak teknik verdim yani.
Ha, anladım.
Bak çok basit bir teknik. Arıyı aç, ha bakıyorsun ha bitti. Bak Arının analizini yaptın. Hep baktın kemer düzgün, altında kapalı, sağında solunda beyaz hiçbir şey.
Larva beyaz, hastalık yok.
Ya abi gelme, arı diyor ki hadi aborjin hadi. Hadi git ben hallederim.
Sen git, ben işimi hallederim.
Sen bana sıkışınca şöyle bir tasla bir şey bırak bana diyor. Git diyor. Ben gelirim, çıtaların arası beyaz mı beyaz. Abi çok güzel. Çat koyarım abi. Peteğini ilk
Mum koyduğun zaman şurubunu koy. Kabarsın güzel.
su havaya göre. Güneşse tak suyunu bırakırım abi. Ya mesela baharsa mesela baktım hava çok sıcak.
Doğru.
Abi otomatikman önce üç, üç su bir şekere geçerim. Sonra dört su bir şekere. Sonra beş su bir şekere.
Ağustos.
Ondan sonra tık tık tık.
Ağustos bir su.
Mayıs ya Nisan Mayıs gibi sıcak olursa hava kudurursa sıcaklık.
He.
Tık tık tak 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 bak arı yürüyor görüyor musun bak.
otuz dereceyi geçerse bir su, bir limonata serinlesin.
Bir şey yapıyor muyum arıya? Bak hiçbir şey.
Yok, yapmıyorum.
Kaldırdım o polen bol. Aa, tamam abi bitti.
Yani suyla mum ördürme değil. Suyla arının ihtiyacını giderme.
Tabii canım şey yapıyorum.
Ayrı ko- koloni ısısını, koloni ısısını düşürme.
Doğaldan geliyor abi tabii şey. Tabii canım.
Ateşini alma yani.
Tabii. Yavrular rahat.
O yani zaten yani o suyla oğul ateşini alıyorsun aynı zamanda.
Mumcular rahat. Tabii tabii tabii.
Hem suyla alıyorsun oğul ateşini. Kapının önüne çıkmıyorlar.
Hı hı.
Yatmıyorlar çerçevenin altına.
Arkadaşlar abone olun.
<laughs> Aa, unuttuk bak. <laughs> Evet.
Abone olun. Rica ediyoruz.
Ee, e, arkadaşlar videodan çıkarken size zahmet e, beğen, beğen tuşuna basın, abone olun.
Beğeni rica ediyoruz. Hı hı.
Yeni arıcılar da görsün.
Yani.
Bu, bu muhabbet ortamını e, bir daha bulabilir miyiz? Ya kısmet, e, ölüm var, kalım var. E, o yüzden
Abi bak teknik verdik ha. Bak bunu dünyada bulamazsın. Baron'un ben tuvalet tu- tuvaletini anlattım. Çiftleşmesini anlattım. Bak sadece varroa koloni yönetimini anlatıyorum. Ana arı nasıl kabul? O da basit. Onda da bir sorun yok. O beş dakikalık bir şey o.
yani
Bölme. O, onlar basit abi.
yani şu demek ki e, geriden gelen kovanlar için e, özellikle şu önümüzdeki hafta, haftaki, yani bu hafta mı artık olur, önümüzdeki hafta mı olur? Bir atlatmak lazım, bir Nisan'ın beşini görmek lazım gibi duruyor.
Güçlü arıda bir şey olmaz abi. Ver şerbetini, sıkıntı yapma.
Yok, <clears throat> güçlüden demiyorum zaten.
Güçlüyse arı bir şey korkma.
Güçlü arı kendine bakıyor aga ya.
Bakar.
Zaten e, önemli olan zayıf arı.
Zayıf arıyla çalışmayacaksın abi. Ha, zayıf arıyı bitireceksin.
E, tamam da mecbur çalışmak zorunda kalıyorsun. Dengesiz iklim gidiyor. Ne yapacaksın?
İşte abi bak zarar veriyorsun. Bak zamanını harcıyorsun, bitiriyorsun. Malını harcıyorsun.
Ne yap? Direkt birleştir, uğraşma diyorsun yani.
Ne abi? Abi ya tabii ya bitti abi bak. Sen şimdi o gidiyorsun.
Ana arıyı ne yapacaksın kışın ortasında? Elin, elinde mi gezeceksin?
Ya kışın ortası değil ya abicim bak.
E?
Öyle bak öyle şeylerde sistem basit.
He?
Mesela, mesela ilk sonbahardayken böyle küçük bir çiftleştirme kutuları var ya abi.
He, onlara koyacaksın.
Onlara koyacaksın abi.
Yani çiftleştirme kutusunda ölsün diyorsun soğuktan.
Hayır ölmez abicim soğukta ölmez. Abi o kalkıp da çay bardağıyla koymayacaksın ki ona.
Ne?
İki üç tane silkele abi ona arı toparlasın kendini.
Şey, şu küçük e, strafor kutuları mı?
Yok beyaz değil, beyazlar değil büyük şöyle.
Ha şey büyükle kare olanlara.
Şöyle, şöyle, ha, kare olanlar, anladın mı?
He anladım.
Bölsen zamanında elindekileri hasta defa at abi.
He zaten kareye kare soğuk da almaz.
Besle onu, besle onu. Ya tedavisini yap, varoretini koy.
Straforlu içi de zaten.
Ne koyuyorsan abi? İlaç, hangi ilaç kullanıyorsun? Piyasada ne varsa onu. Benim abi.
Yani an, aynı zamanda ana arıyı da yedekliyorsun.
E yedek diyorsun ya abi. Bak gördün mü? Mesela geldin Mart ayında burada bir görüyorsun Yalova'da herkes ana arıyor. Uuu, dolu dolu ana arıyor.
He. Sat beş yüz liraya diyorsun yani.
Vardır. Tabii abim gel baba. Gel baba.
<laughs> O, çer o çerçeveleri de al öbür tarafa ver.
Gel.
<laughs>
Ya, yok arısıyla birlikte var. Sıkıntı yok abi.
Ha, arısıyla beraber.
Tabii. Yani onlar bir, he, birleştirme çıta ya.
Şey minyatür koloni. Diyeceksin ki getir kardeş seninkini getir buna katalım.
Ha, ha, o kadar.
<laughs>
Onu da nasıl yaparsın biliyor musun?
He.
Getirsin sana kovanını.
He.
Tamam mı? Kaç çıtaysa güçlü arı getirsin ama. Getirsin.
Hı.
Anasız getirsin ama. Güçlü olsun ama.
E zaten anası kesilmiştir onun.
Ha, getir. Abi getirdin.
He.
Koydun ya, getir, senin aralığına getirdi koydu. Sen o çiftleştirme şey var ya, büyük kutu var ya büyük.
He.
Ha, o kutuyu git on çıtanın üstüne koy.
Ruşetlerden şey altı çerçeveli uzun çerçeve yirmi dörtlü çerçevelerden.
Ya bir kut ya, çiftleştirme kutusu büyük hani böyle çıkıyor ya.
He.
Al onu on çıtanın üstüne koy. Katını at. Sıkıca kapat abi. Sağına soluna çuvalını koy. Abi o aşağıdakiler, anasız olanların hepsi yukarı çıkacak.
Katlı ruşette mi diyorsun?
Tabii canım on çıtanın üstüne koyacaksın onu ya.
Ha.
Bayağı bildiğin çiftleştirme kutusunu on çıtanın üstüne koyacaksın. Katını atacaksın. Çuvallarla kapatacaksın. Sıkı sıkı ama öyle yok. Yaptın mı abi? Bak arı, aşağıdaki arılar nasıl yukarı çıkıyor biliyor musun?
Ha şey diyorsun, aşağıda üşüyenler yukarıya hepten sıkışacaklar yukarıda diyorsun.
Tabii a, a, anaya doğru gidecekler ha. Başka çareleri yok.
Yuk- yukarıya sıkışacaklar zaten, üstüne de kekini ver.
E bitti abi konu. Tamam abi konu kapandı işte.
Durum bu.
Bak ne kadar basit. Bak tık tık bitti.
Ampuller yanmaya başladı bende. <laughs> İdrak yollarım açıldı arkadaşlar.
Abi sonra abone oluyoruz. Rica ediyoruz.
<laughs> Arkadaşlar
Benim Alman usulü bir besleme bin sekiz yüz kişi seyretmiş. Hoşuma gitti. Şimdi abi seyredin.
teşekkür ederiz. Ee, Abojin Aga'yı izlediğiniz için bereketli olsun arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Haftaya yine geleceğim ben. Geldiğimde yine konuşurum.
Şu şeyi de, senin şu kovanın da bir videosunu çek de yayınlayalım ama yani.
Ya bakarız artık ya. Bakalım abi.
Tamam.
Kısmet, garanti yok ama nasip kısmet artık. Bakalım.
Bereketli olsun arkadaşlar cümleten. Bay bay.
Hadi kendinize iyi bakın.